Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri 2. bölüm Büyük İslam alimlerinden ve evliyanın en meşhurlarından. Künyesi Ebu Muhammed'dir. 470 miladi 1077 senesinde İran'ın Geylan şehrine bağlı Neif köyünde doğdu. Bu sebeple de Geylani denilmiştir. 561 miladi 1166'da 91 yaşındayken Bağdat'ta vefat etti. 13 çeşit ilim ve fende ders vermiştir. Ayrıca isteyenlere tefsir ve hadis dersleri de verirdi. Akşam ve sabah vakitlerinde usul ve nahiv dersleri, öğleden sonra da kıraat dersleri yapılır, Kur'an-ı Kerim okunurdu. Konuşması gayet net ve pek tesirliydi. Kalbi katı bir kimse onu görse kalbi yumuşar korku ve heybet hissederdi ders ve sohbetlerinde bulunanlar sessiz ve büyük bir tesir altında anlatılanları dinlerlerdi seyit abdülkadir geylani hazretleri ehli sünnet itikadını ve din bilgilerini her tarafa yaydı misafirsiz gece geçirmezdi zayıflara yardım eder fakirleri doyururdu talebesinin çeşitli suallerini cevaplandırırken hiç kızmazdı. Onlara karşı son derece sabırlıydı. Yanında oturanlarda ondan daha kerim ve lütufkar kimse olamaz. Kanaati hakim olurdu. Ahbaplarından biri gurbete çıksa ondan haber sorar, sevgi ve alakasını muhafaza ederdi. Kendisine kötü davrananları affederdi. Köleleri satın alıp azat ederdi verdiği sözü tutar kimseye karşı kötülük düşünmezdi. Ambarında helalden kazandığı buğday bulunurdu. Hizmetçisi kapıda ekmek elinde durur ve halka şöyle seslenirdi. Yemek isteyen, ekmek isteyen, yatmak isteyen kimse yok mu? Gelsin. Kendisine hediye gelse yanında bulunanlara dağıtır, bir kısmını da kendisine ayırırdı. Hediyeye mutlaka karşılık verirdi. Allame İbn Necar şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Bütün amelleri inceledim. Yemek yedirmek ve güzel ahlaktan daha iyi bir şey bulamadım. Bütün dünya bana verilse hiçbir fakir bırakmam. Hepsini doyururum. Şu anda bana bin altın verilse bir gece bile bekletmeden tasadduk ederim. Oğlu Şeyh Abdurrezzak sual edince şöyle vasiyet eyledi. Oğlu Şeyh Abdurrezzak Efendi'ye nasihatleri. Ey oğlum, Allahü Teala bize ve sana ve bütün Müslümanlara tevfik, muvaffakiyet ihsan eylesin. Sana Allah'tan korkmanı ve ona taat üzre olmanı, dinimizin emir ve yasaklarına riayet etmeni ve hududunu gözetmeni vasiyet ederim. Ey oğlum, Allahü Teala bize, sana ve Müslümanlara tevfik versin. Bizim bu tarikatımız, kitap ve sünnet üzere bina edilmiştir. Kalbin selameti, el açıklığı, cömertlik, cefa ve ezaya katlanmak ve din kardeşlerinin kusurlarını affetmek üzere kurulmuştur. Ey oğlum! Sana vasiyet ederim. Dervişlerle beraber ol. Meşayıha hürmeti gözet. Din kardeşlerinle İyi geçin. Küçük ve büyüklere nasihat üzere ol. Dinden başka şey için kimseye düşmanlık etme. Ey oğlum, Allahü Teala bize ve sana tevfik versin. Fakrin hakikati senin gibi olana muhtaç olmaman. Zenginliğin hakikati ise senin gibi olandan bir şey istememendir. Tasavvuf haldir, söz değildir. Söz ile de ele geçmez dervişlerden Allah'tan başkasına ihtiyaç duymayan birisini görürsen, ona ilim ile değil, rıfk ile, güler yüz, tatlı söz ve yumuşaklıkla muamele eyle. Zira ilim onu ürkütür, rıfk ise çeker ve yaklaştırır. Ey oğlum, Allahü Teala bize, sana ve Müslümanlara tevfik versin. Tasavvuf sekiz haslet üzerine kurulmuştur. Cömertlik, rıza, sabır, işaret, gurbet, yün elbise giymek, seyahat etmek ve fakirlik. Cömertlik İbrahim Aleyhisselam'ın, rıza İshak Aleyhisselam'ın, sabır Eyüp Aleyhisselam'ın, işaret Zekeriya Aleyhisselam'ın, gurbet Yusuf Aleyhisselam'ın, yün giyinmek Yahya aleyhisselamın, seyahat İsa aleyhisselamın, fakirlik Efendimiz ve şefaatçimiz Muhammed Mustafa'nın hasletleridir. Ey oğlum! Zenginlerle sohbetin, görüşmen, izzet ile onlara değer vermeyerek, fakirlerle görüşmen ise kendine değer vermeyerek olsun. İhlas üzere ol. İhlas, İnsanların görmesine hatıra getirmeyip, Yaradan'ın daima gördüğünü unutmamaktır. Sebeplerde Allahü Teala'ya dil uzatma. Herhalde Allahü Teala'dan gelene razı ve sükun üzere ol. Allah adamlarının huzurunda şu üç sıfat üzere bulun: alçak gönüllülük, iyi geçinmek ve kötülüklerden arınmış bir kalp. Hakiki yaşamak nefsini öldürmenle olur. Nefsini öldürmek nefsinin arzularını, haram ve zararlı isteklerini yerine getirmemek demektir. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin menkıbeleri pek çoktur. Bunlardan bir tanesini nakledelim. Abdülkadir Geylani Hazretleri ilimde çok yüksek derecedeydi. Bir gün biri huzurunda Kur'an-ı Kerim okudu. Abdülkadir Geylani Hazretleri de okunan ayet-i kerimeleri tefsir etmeye başladı. Çeşitli yönlerden tefsir ediyordu. O mecliste okunan ayet-i kerimelerin tam 40 çeşit tefsirini yaptı. Yaptığı her çeşit tefsirinin delilini gösterdi. Gösterdiği delilleri de gayet geniş bir şekilde izah etti. Orada bulunanlar yaptığı 11 çeşit tefsiri anlayabildiler. Bundan sonrası o kadar derindi ki anlayamadılar. Orada bulunanlar hayretler içinde kaldılar. Sonra da sözü bıraktım. Şimdi kelime-i tevhide geldik. La ilahe illallah dedi. Bunu söyler söylemez orada bulunanları bir hal kapladı. Kendilerinden geçtiler. O hal sebebiyle sahraya dağıldılar. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri tasavvuf hakkında sorulan suale Şöyle cevap vermişlerdir. Tasavvuf bir müslümanın İslam ahlakı ile ahlaklanması için lazım olan bilgileri ve yolları öğreten ilimdir. Tıp ilmi beden sağlığına ait bilgileri öğrettiği gibi tasavvuf ilmi de kalbin, ruhun kötü huylardan kurtulmasını öğretir. Kalp hastalığının alametleri olan Kötü işlerden uzaklaştırıp Allah rızası için güzel iş ve ibadet yapmayı sağlar. Zaten dinimiz önce ilim öğrenmeyi, sonra öğrendiklerine uygun iş ve ibadet yapılmasını ve bütün bunların da Allahü Teala'nın rızası için olmasına emrediyor. Kısaca din, ilim, amel ve ihlastan ibarettir. Tasavvuf yolunda ilerlemek de bunun Enerji maddesidir. Harekete geçmek için de kuvvet yani tasavvuf ahlak ilminin yolunda ilerlemek gerekir. Tasavvufun iki gayesi vardır. Birincisi imanın vicdanileşmesi yani kalbe yerleşmesi ve şüphe getiren tesirlerle sarsılmaması içindir. Akıl ile delil ve ispat ile kuvvetlendirilen iman böyle sağlam olmaz. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Rahat suresi 28. ayeti kerimede mealen buyurdu ki kalplere imanın sinmesi, yerleşmesi ancak ve yalnız zikir ile olur. Zikir her işte ve her harekette Allahü Teala'yı hatırlamak, onun rızasına uygun iş yapmak demektir. Tasavvufun ikinci gayesi fıkıh ilmiyle bildirilen ibadetlerin seve seve kolaylıkla yapılmasını ve nefsi emmareden doğan tembelliklerin, sıkıntıların giderilmesidir. İbadetlerin kolaylıkla seve seve yapılması ve günah olan işlerden de nefret ederek uzaklaşılması ancak tasavvuf ilmini öğrenip bu yolda ilerlemek ile mümkündür. Tasavvufa sarılmak, herkesin bilmediklerini görmek, gaybdan haber vermek, nurlar, ruhlar ve kıymetli rüyalar görmek için değildir. Tasavvuf ile ele geçen bilgilere, marifetlere ve hallere kavuşmak için önce imanı düzeltmek, İslamiyetin emir ve yasaklarını öğrenip bunlara uygun iş ve ibadet yapmak lazımdır. Zaten bu üçünü yapmadıkça kalbin tasfiyesi, kötü huylardan temizlenmesi, nefsin teskiyesi, terbiye edilmesi mümkün değildir. Tarikat zikir ile Allahü Teala'ya kavuşma yoludur. Zikir Allahü Teala'yı hatırlamak demektir. Her sözünde ve her işinde onun emirlerine ve yasaklarına sarılmaktır. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir kimsenin havada uçtuğunu ve deniz üzerinde yürüdüğünü yahut ağzına ateş koyup yuttuğunu görseniz, fakat İslamiyete uymayan bir iş yapsa, keramet sahibiyim derse de, onu büyücü, yalancı, sapık ve insanları doğru yoldan saptırıcı biliniz. Seyyid abdülkadir Geylani Hazretleri, Fütuhül Gayb isimli eserinde şöyle buyurmuşlardır. Ahireti sermayen, dünyayı bu sermayenin kazancı yap. Zamanını önce ahireti elde etmek için sarf et. Geri kalan vaktini, geçimini temin için harca. Sakın dünyanı sermaye, ahiretini onun kârı şeklinde yapma. Böyle yaparsan, dünyadan artan zamanını ahiret için sarf edersin. Bu zaman zarfında namazlarını kılmaya çalışırsın. Fakat çabucak kılayım diye rükünlerine riayet etmezsin. Sonra dünya işlerinden dolayı yorulur ve bitkin düşersin. Geceleri kaza namazı kılmaya fırsat bulamazsın. Yorgunluktan ölü gibi yatar, gündüz de faydasız olursun. Nefsine, hevana ve şeytana tabi olursun. Ahiretini dünyaya karşılık satarsın. Nefsinin kölesi ve onun bineği olursun.'' Halbuki sen nefsine binmek, onu tekzip etmek ve onu selamet yoluna sokmakla emrolunmuşsun. Bunlar ahiret yolu, Rabbine itaat yoludur. Sen nefsinden gelen istekleri kabul etmekle kendine zulmettin. İpini onun eline verdin. İsteklerinde, lezzetlerinde, hevasında ona uydun. Sonunda dünya ve ahiretin hayırlısını kaçırdın dünya ve ahiretini zarara soktun. Kıyamet günü din ve dünya bakımından insanların en müflisi ve en zararda olanı olursun. Nefsine uymakla dünyadan fazla bir şeye ulaşmadın. Eğer nefsini ahiret yoluna soksaydın, ahiretini esas ve sermaye kabul etseydin, dünya ve ahiretini kazanırdın. Sen nefsin kötülüklerinden korunur, iyilerden olurdun. Eğer dünyaya rağbet etmeyerek, kötülüklerden uzak kalarak Allahü Teala'ya itaat edersen, Allahü Teala'nın has kullarından ve muhabbet ehlinden olursun. Senin için ahirette cennet ve Allahü Teala'nın yakınlığı nasip olur. Bu sefer dünya sana hizmetçi olur. Dünyada sana takdir edilen nasibin gelir. Eğer dünya ile meşgul olur, ahiretten yüz çevirirsen Allahü Teala sana azab eder, ahiretini kaçırırsın. Dünya sana karşı gelir, nasibini elde etmen için kendini yorarsın. Allahü Teala'ya asi olanlar alçaktır. Allahü Teala kendisine itaat edenlere bol ihsanlarda bulunur. İnsanlar iki kısımdır. Birisi dünyayı talep eder, diğeri ise ahireti talep eder. İnsanlar kıyamet gününde de iki gruptur. Birincisi cennet, diğeri ise cehenneme gider. Bir kısım insanlar hesabın uzunluğundan dolayı bekler. O zaman bir gün dünya senesiyle bin senedir. Bir kısmı arşın gölgesindedir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte siz kıyamet gününde arşın gölgesinde olursunuz Orada sizin için üzerinde en güzel yiyecekler ve meyveler vardır. Oradaki bal ise kardan daha beyazdır buyurdu. Diğer bir hadisi i şerifte ise onlar cennetteki yerlerine bakarlar. Nihayet mahlukatın hesabı bitince cennete girerler. Sizden birisi dünyadaki yerine gider gibi onlar da cennetteki yerlerine giderler buyuruldu. Onlar bu mertebeye dünyayı terk edip ahireti ve Allahü Teala'yı talep etmek suretiyle kavuşurlar. Ey insanoğlu, sen kendine birazcık acı da nefsin için dünya ve ahirette hayırlı olan şeyleri seç. Onu insan ve cin şeytanlarından olan kötü arkadaşlardan muhafaza et. Kitap ve sünneti kendine rehber edin. Onlarla amel et. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhül Gayb isimli eserinde yine şöyle buyurmuşlardır. Müminin en önce farzları yapması lazımdır. Farzları bitirdikten sonra vacip ve sünnetleri yapar. Ondan sonra nafilelerle meşgul olur. Farz borcu varken sünnet ile meşgul olmak ahmaklıktır. Farz borcu olanın sünnetleri kabul olmaz. Ali bin Ebu Talib'in rivayet ettiği hadisi i şerifte Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, Üzerinde farz borcu olan kimse, kazasını kılmadan nafile kılarsa, boş yere zahmet çekmiş olur. Bu kimse, kazasını ödemedikçe, Allahü Teala onun nafile namazlarını kabul etmez. Mü'min bir tüccara benzer. Farzlar onun sermayesi, nafileler de kazancıdır sermaye kurtarılmadıkça kazancı olamaz. Allahü Teala'ya dua etmek emr olunmuştur. Allahü Teala'ya dua etmeyeceğim çünkü isteyeceğim şey ezelde taksim edilmiş ise istesem de istemesem de gelecektir. Eğer ezelde takdir edilmemiş ise istesem de bana verilmeyecektir. Deme. Bilakis haram ve bozuk bir şey olmamak üzere Allahü Teala'dan dünya ve ahiretin bütün hayırlarını ve bütün dileklerini iste. Çünkü Allahü Teala kendisinden istemeyi emretti ve buna teşvik etti. Sakın ben istiyorum fakat Allahü Teala vermiyor. Ben de bundan sonra istemeyeceğim deme. Duaya devam et. Eğer istediğin şey ezelde senin için takdir edilmiş ise sen Allahü Teala'dan istedikten sonra Allahü Teala onu sana gönderir. Bu durum senin imanını kuvvetlendirir ve Allahü Teala'dan başkasından istemeyi bırakıp bütün hallerinde Allahü Teala'ya dönmeni sağlar. Eğer istediğin o rızık ezelde senin için takdir edilmemiş ise Allahü Teala seni o şeye muhtaç kılmaz ve kendinden gelenlere rıza gösterme nimetini ihsan eder. Eğer Allahü Teala ezelde senin için fakirlik ve hastalık dilemiş ise sen de Allahü Teala'ya fakirlikten ve hastalıktan kurtulman için yalvarırsan Allahü Teala sana öyle bir hal verir ki sen bu halinden memnun kalırsın. Eğer ezelde senin borçlu olman takdir edilmişse, sen de Allahü Teala'ya borçtan kurtulman için dua edersen, Allahü Teala alacaklıyı sana kötü muamele etme halinden yumuşaklık ve borcunu ödemeyi genişlik zamanına uzatmaya, hatta borcundan azaltma veya hepsini bağışlama haline çevirir. Eğer dünyada borçlu halden seni kurtarmazsa, buna karşılık sana bol sevap verir. Çünkü Allahü Teala kerimdir, ganidir ve rahimdir. Allahü Teala kendisinden isteyeni dünyada da ahirette de boş çevirmez. Allahü Teala'dan isteyen ya dünyada veya ahirette mutlaka karşılığını görür. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte mümin kıyamet günü amel defterinde Dünyadayken yapmadığı ve bilmediği bir takım iyilikler görür. Ona onları biliyor musun? denir. O da onların defterime nereden yazıldığını bilmiyorum der. Bunun üzerine ona dünyadaki dualarının karşılığıdır denir buyurdu.